Şia'nın Müslüman olduğunu iddia eden insan aynen onlar gibi apaçık bir şekilde müşriktir ve kafirdir. Apaçık bir şekilde müşriktir ve kafirdir.
أنا أعتقد بأن علي عنده القدرة على الإحياء والإماتة.
واعرف عظيم منازل الأصحاب.
Yani Şia'nın hiçbir küfrü olmasa Ayşe radıyallahu anh'a zina iftirasını atmayı savunmaları sadece bu küfür olsa onlar için ebedi cehennemde kalma ve kafirlik için yeterli bir sözdür.
لذلك الله سمى مريم في القرآن ب20 مورد لأنها جارية وخادمة. أما فاطمة ما سماها لأن فاطمة من حرير.
Allah'a sövmek, Resulüne sövmek, peygamberin eşine sövmek, peygamberin sahabesine sövmek, onlara buğz etmek. Sövmek demek illaki annesine babasına sövmek anlamında değil, kötülemek, tahkir etmek, küçümsemek.
لا يدخل الجنة إلا من كان بيده صك من علي بن أبي طالب.
في تبليغه.
عرش الله نعلم في قدم الإمام الحسين. عرش الله نعلم في قدم الإمام.
Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede şöyle buyurur. El habithatu lil habithine vel habithune lil habithat. Kötü kadınlar kötü erkeklere aittir. Kötü erkekler de kötü kadınlara aittir. Ve tayyibatu lit tayyibin ve tayyibune lit tayyibat. Temiz kadınlar temiz erkekler içindir. Temiz erkekler de temiz kadınlar içindir. Şimdi bu ayet-i kerime Allah Azze ve Celle niçin indirdi? Bu özellikle çok önemlidir. Allah Azze ve Celle bu ayeti kerimeyi uzun uzadıya iki sayfa boyunca ifk hadisesini anlattıktan sonra siz Ayşe'ye iftira atıyorsunuz öyle mi? Sizin Ayşe'ye söylemiş olduğunuz bu sözden asıl sizin varmak istediğiniz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Çünkü Ayşe kötü bir kadınsa bu Resulullah kötü birisidir demektir. Çünkü sizin asıl varmak istediğiniz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi kötülemektir.
السب واللعن يكون من أفضل العبادات عندهم.
Kötü kadınlar çünkü kötü erkekler içindir. Kötü erkekler de kötü kadınlar, ahlaksız erkekler ahlaksız kadınlar içindir. Siz ahlaksız olduğunu iddia ediyorsanız Ayşe radıyallahu anh için aslında sizin varmak istediğiniz Resulü kötülemektir. Dolayısıyla Ayşe radıyallahu anh'a kötü laflar sarf etmek insanı kafir yapan en büyük sebeplerden birisidir.
علي بن أبي طالب.
Yani Şia'nın hiçbir küfrü olmasa Ayşe radıyallahu anh'a zina iftirasını atmayı savunmaları sadece bu küfür olsa onlar için ebedi cehennemde kalma ve kafirlik için yeterli bir sözdür. Ve kafirlik için yeterli bir sözdür.